Şimdi dün biz Bahar Feyzan'ı burada konuştuk. Tuncay Özkan'ı konuştuk. Tuncay Özkan'ın yazdıklarına baktığımızda Bahar Feyzan'ın işte mahkemeye gitmediğini, bu yüzden de hakkında yakalama kararı çıkarıldığını vesaire vesaire anlattık. Aslında bilmeden Bahar Feyzan'a haksızlık ettik. Yani oradaki o şeyi konuştuğumuzda cahil dedik. Yani cahil ifadesi üzerine
Yani Tuncay Özkan'ın beyanını doğru aldık.
tabii. Şimdi
Bahar Hanım'ın da beyanını doğru aldık. Oradan öyle bir yorum.
ama Bahar Feyzan da bize bir cevap yazdı. Son derece seviyeli, böyle nazik, kendi hakkını savunan bir ifade gönderdi. Ben kendisiyle yazıştım da sana da selamlarını iletti. Programımızda Tuncay Özkan ve benim aramdaki polemiği tartışmışsınız. Ben size doğrusunu anlatayım. İsterseniz cahil diyerek küçümseye devam edin, sizi bağlar. Ben Tuncay Özkan'ın bugüne kadar bana açtığı bütün davaları kazandım. Bana iftira atıyor dedikleri dahil. Bu dava yine onun açtığı ve avukatımın vekalet sunduğu bir dava. İzmir'de açılmış. Ben karakolda daha önce zaten ifade verdim. Savcı da dava için 30 Haziran günü veriyor. Biz de İstanbul'dan Segbis'le bağlanacağız. Fakat bunun avukatı nasıl bir fırıldak döndürüyorsa hakkımda gerçekten yakalama kararı çıkarttırıyorlar. Bu da şovunu yapmak için tweet atıyor. Aklı sıra bana gözdağı verecek. Avukatım İzmir'deki hakim ve katibine anında ulaştı ve bizden özür dilediler. Hemen kaldırdılar. Yani yakalama kararını kaldırmışlar. Evet, tamam. Ve bizden özür dilediler. Hemen kaldırdılar ve bu durumu gerekli yetkililere bildirdim. Usulsüz yakalama kararı çıkarttıklarını. Aslında Gaffar Yakınca bu bir skandal.
Şikayetçi olmuş mu Bahar Hanım şey hakkında?
Olmuş de diyor ya, bildirdim.
Hayır hayır.
Hay hay.
Şikayetçi olması lazım.
Ve ben bu durumu gerekli yetkili...
Hakimle ilgili. Bak şu, bak bir dakika bir dakika. Şimdi lütfen şimdi arkadaşlar tamam cahil mahil geçelim bunları da. Şimdi bak böyle bu bir atışma. Bizi de çok ilgilendirmiyor yani.
Yok, ilgilendirmiyor da biz.
Tuncay'la Bahar arasındaki bir itiş kakış. Çok da benim umurumda da değil. Ama şunu söyleyeyim. Yani usulsüz yakalama kararı çıkartılmış diyor. Hakimi şikayet ettiniz mi?
Diyor ki diyor.
Hayır, hakim özür diledi diyor. Ettik demiyor, şikayet ettik demiyor abi.
O gerekli yetkililere bildirdim ne demek?
Bildirdim, yetkiliye bildirdim ne demek? Yetkiliye bildirmek başka bir şey.
Evet.
Şikayet etmek başka bir şey. Hakim hakkında suç duyurusunda bulundunuz mu? Ben de bunu merak ediyorum ya. Tamam.
Onu sorar.
Ya böyle yani bak şimdi ben bir kolay kolay birine cahil demem.
Evet.
Cehalet görmeden cahil demem. Şimdi diyor ki Tuncay Özkan doğru söylemiyor diyor Bahar Hanım.
Evet.
Eyvallah tamam peki. Tamam o zaman o cahilin üstünü çizdik. Tamam onu attık çöpe.
Tamam.
Bizi yanıltan Tuncay Özkan. Şimdi doğrusunu öğrendik. Peki diyorum ben de doğrusu buysa bu büyük bir skandal. Yani bir mahkeme sizin hakkınızda, bir hakim sizin hakkınızda usulsüz şekilde yakalama kararı vermiş. Bu kişiyi şikayet ettiniz mi etmediniz mi? Ben bunu merak ediyorum.